Asrın felaketinin yaşandığı Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Isparta'dan bölgeye çok sayıda gönüllü ekip giderek canların kurtarılması, afet koordinasyonu ve yardım malzemelerinin ulaştırılmasında görev almıştı. Isparta Belediyesi de depremin hemen ardından arama kurtarma ekibi, İSAK, sağlık, cenaze, veteriner ve diğer hizmetler için deprem bölgelerine çok sayıda ekip iş makinesi göndermişti. Vali Aydın Baruş ve Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen deprem bölgesine gönüllü giden ekiplerle bir araya geldi. Toplantıda olası bir afet durumunda yapılması gerekenlerle ilgili istişarelerde bulunuldu. İstişareler öncesinde deprem bölgesinde hayatını kaybedenler için Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu, dualar edildi.
Fatiha.
Depremden yarım saat sonra iş makinelerini anında deprem bölgesine sevk ettiklerini dile getiren Başkan Başdeğirmen, toplantının amacının da olası felaketlerin öncesinde yapılması gerekenlerle ilgili istişarelerde bulunmak ve eksiklikleri tespit etmek olduğunu söyledi.
Bugün sizlerle çok kısa bir süre önce ülkemizi, bizleri ve tüm dünyayı üzen o büyük depremle alakalı bazı konuları konuşabilmek için davet ettik. Buradaki tüm misafirlerimiz birebir deprem bölgesinde depremin acısını yaşayan, o büyük felakette zor duruma düşen, vefat eden tüm oradaki her yere, herkese hizmet eden arkadaşlarımızsınız. Bizler Isparta olarak Sayın Valimizin öncülüğünde bu depremin oluşunun anından itibaren her türlü hizmeti oraya sunarak biz de bu acıyı paylaşmaya çalıştık. 6 Şubat gecesi 04.17'de olan depremden yarım saat sonra haberimiz oldu. Ve hemen ne yapılması gerektiğini düşünmeden öncelikle iş makinelerimizi araçlara yüklettik. Ve nereye gideceğini bilmediğimiz halde hiçbir talimat almadan, hava ağarmadığı için nereye göndereceğimizi bilmeden araçları Adana yoluna sevk ettik. Ve ilk mücadelemiz o andan itibaren başladı. Aradan geçen bu uzun zaman içerisinde hala daha aynı hassasiyetle, aynı oradaki acıyı yaşayarak yapmamız gerekenleri bilerek davranıyoruz. Sayın Valimiz daha birkaç gün önce geldi deprem bölgelerindeki çalışmalarından. Oradaki gördüğü aksaklıklar, eksiklikler, ihtiyaçlar neyse bizlerle paylaşarak bizler de buradan oraya yetişmeye çalışıyoruz.
Bugünkü toplantımızın amacı, çok büyük bir felaket yaşadık. Bu gibi felaketleri Rabbim göstermesin bize ama bazı zamanlar içerisinde yaşayabileceğimize hazırlıklı olmamız gerektiğini düşünerek sizlerle bir ön görüşme yapmak, bir istişare yapmak için böyle bir toplantı hazırladık. Hatırlayan arkadaşlarım vardır. Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, o bölgelerde İskenderun'da çalışırken inşallah sizlerle beraber Isparta'da bir toplantı yapalım. Bu büyük felaketten çıkardığımız derslerle biraz ders çalışalım. Neler yapabileceğimizi ve bu gibi bir hasar gören bir depremden sonra bizim ne gibi eksiklerimiz var? Neler yapmamız lazım? Bunları bir konuşmamız gerektiğini düşündük. Sadece benim orada duyduklarım değil, gördüklerim değil, sizlerle paylaştıklarımla daha güçlü olacağımıza inandım. Sizler bu işin içine birebir olarak çalışan arkadaşlarımız oradaki eksikleri hep tespit ettiniz. Birçok arkadaşıma ziyaretinde hepsine de söyledim. Arkadaşlar buradayken nelerimiz eksikse bunları bir not alın. Bizimle bunları paylaşın. Biz de belediye olarak valiliğimizle beraber paylaşarak AFAD'la bu eksikleri giderelim.
Başkan Başdeğirmen, enkaz altında 50 metreye kadar canlı ısısını algılayabilen termal görüntüleme cihazını, göçük altında kalan bir canlının verebileceği en küçük ses ve titreşimi algılayabilen sismik ve akustik ses dinleme cihazının belediyeye kazandırıldığını söyledi.
Bana söylenenlerden bir tanesi, bizim termal kameramız yoktu. Çok önemli olan bir şeydi. Akustik ses dinleme cihazımız da yoktu. Dedi ki 50 metre ilerideki bir canlıyı bulabilmemiz için bizim bir tane orijinalinden, en üst seviyeli teknolojisinden termal kameraya ihtiyacımız var. Yazdık. İkinci, işte akustik ses cihazı şu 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 özelliklerde olması lazım. Yazdık. Ve şunu gördüm. AFAD'ın tam donanımlı bir aracından belediyemizin ihtiyacı olduğunu gördüm. Almamız gerektiğini düşündüm. Yazdım. Personelimizin orada uyuyamadığını, yatacak yer bulamadığını, oradaki tırların dorselerinde yattıklarını gördüm. Demek ki bizim oraya bir de içerisinde 25, 30, 50 kişi yatırabileceğimiz dorseye ihtiyacımız var. Yemek verebilmek için ihtiyaçlarımız olan malzemeler var. Derken hepsini yazdık. Bir arkadaşımız da dedi ki, ben de inşaat demircisiyim. Ancak inşaatın demirini kesmem gerektiği zaman manuel makasla ben demirleri kesemedim dedi. Buna elektrikli, şarjlı kesme makineleri lazım bize dedi. Onu da yazdım. O kadar çok şey yazdım ki Ve bu söylediklerim hepsini aldık arkadaşlar belediye olarak.
Başkan Başdeğirmen, 2019 yılında göreve geldiklerinde belediye meclisinde aldıkları kararla şehrin 44 mahallesinde 440 noktada zemin jeolojik etüt sondaj çalışmalarını gerçekleştirerek şehrin röntgenini çektiklerini, deprem fay hatlarının açılan 6 hendekle incelendiğini ve şehrin deprem risk haritasının çıkarıldığını ifade etti.
Göreve gelir gelmez 2019 yılında bizim meclisimizin almış olduğu bir kararla Isparta'nın tamamının, 44 mahallenin hepsinin tamamının deprem etütlerini yaptık. Sondajlarını yaptık. 440 adet Isparta içerisinde sondaj yaptık. Nerelerden fay geçiyor? Hatlar nerelerde, ne gibi sıkıntılar nerelerde doğabilir? 6 tane hendek açtık. Oralarda fayların tespitlerini yaptık. Peki afet sadece deprem mi? Hayır. Bak çok yağmur yağıyor çok şükür. Sel felaketi olabilir. Heyelan nerede olabilir Isparta'da? Heyelan olabilecek bölgeleri noktaladık. Sel felaketinin gelebileceği her yeri tespit ettik. Isparta'mızın önümüzde bir hazır, nerede felaket olabileceğine dair hazırlığımız var. En önemlilerinden bir tanesi buydu. İkincisi, imar kanunundaki uygulanan kanunlarda bizim yetkimizde, meclisimizin yetkisinde olan, bizim de daha iyi olacağını düşündüğümüz bazı kararlar vardı. O kararları da uygulamaya geçtik. Ve şu anda konuşulan artık temel betonlarında perde beton kullanılması lazım denileni biz tam 4 yıldır Isparta'da uyguluyoruz. Fore kazık uygulaması denilen uygulamayı 4 yıldır gerekli olsun olmasın birçok yerde eğer problemli yer varsa mutlaka fore kazık uygulamasını istiyoruz. Deprem bölgesinde araştırmalarımda depremin olan ilindeki belediyenin personelleri, doğalgaz altyapısıyla ilgili alakalı personeller, elektrik hatlarını bilen personeller, su tertibatlarını, kanalizasyonları bilen personellerin hepsi zor durumda. Kimileri ölmüş, kimileri de can derdinde çocuğunu ve ailesini çıkaracağım diye uğraşıyor. Ben ona sorduğum zaman doğalgaz hattı nerede dediğim zaman buna cevap verecek durumda değil. Veremiyor. Peki komşu illerden gelenler hat kesecekler. Doğalgazlar faaliyet halinde, borular patladı. Sular patladı. Ne yapacak? Komşu iller nereden hat geçiyor bilmiyor. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Tamamen Isparta'nın, biz bunu 3 yıl önce başladık Sayın Valim. Isparta'nın yer altındaki tesisatların tamamının fotoğrafını çektik. Ve biz bunu bilgisayara yükledik. Coğrafi bilgi sistemine yükledik.
Ve bunları en yakın illerimize Burdur, Antalya, Afyon, Denizli, Konya Belediye'nin bu konuyla alakalı birimlerine dijital olarak gönderdik. Isparta'da bir deprem olduğu zaman Konya'dan gelen bir kurtarıcı benim Isparta'daki doğalgaz hattımın nerede olduğunu biliyor. Elektrik hattımın da nerede geçtiğini biliyor. Geldiği zaman nokta atış, hiç kimseye sormadan elindeki bilgisayarla Isparta'nın altyapısının tamamını görme imkanı var. Biz bunu da yaptık. Ve burada yapmamız gereken neyse onları daha da ileriye götürerek daha güzel işler yapmak zorundayız. Bundan sonraki yapacağımız çalışmalarda daha bilinçli, daha iyi ve daha dikkatli işler yapmak zorundayız.
Deprem bölgesine Isparta'dan giden gönüllülerin de yaptığı çalışmalara değinen Başkan Başdeğirmen, halkımızda yardımları ulaştırmak için seferber oldu. Yüzlerce tır malzemeyi ulaştırmak için çaba gösterdik. Biz iman gücüyle isteyerek bunları yapıyoruz. Rabbim bu gücümüzü kaybettirmesin diye konuştu.
Şimdi offroadçular diyoruz değil mi? Offroadçular ne yapıyor? Arabalara biniyorlar, dağları geziyorlar. Araçları dağlarda yürüyecek şekilde. İnanır mısınız? Defne'nin tüm köylerine Isparta Offroad grubunun götürdüğü gıdaları dağıttık. Bir gittik, Orman Bölge Müdürlüğü'nün kurmuş olduğu bir çadır var, yemek veriyorlar. Bir gittik, üniversitemizin SDÖ'nün kurmuş olduğu bir mutfak var. Kocaman bir mutfak, günlük 5000 kişiye yemek veriyorlar. Buradan gönderdiğimiz yüzlerce tır, malzeme, gıda ve o Gökkubbe'de 8-10 yaşından başlayıp 90 yaşına kadar vatandaşlarımızın eksi 2-3 derecede elleri tutmayacak derecede o malzemeleri tasnif etmeleri ve tırlara yüklemelerini hala gözümün önünden gitmiyor. Ya bu insanlık bu işte. Dünyaya verilen bir ders buydu. Evet, çok büyük bir felaket yaşadık. Şimdi diyorlar ki bu felaketi biz yaşarsak biz bunun hakkından gelemezdik. Gelemezler çünkü biz gönülden beraber olduğumuz için biz bunları yapabiliyoruz. Biz iman gücüyle yapıyoruz. Biz isteyerek yapıyoruz. Rabbim bu gücümüzü kaybettirmesin bize. İlk toplantıda sizlerle yapmış olduğumuz şeyleri paylaşmak ve sizlere teşekkür etmek istedik. Sayın Valimle bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun.
Afetlere hazırlık yapmak amacıyla gönüllü ekiplerle bir arada bulunmaktan memnun olduğunu dile getiren Vali Baruş, afet birlik, beraberlik, kardeşlik ve hazırlıklı olmayı gerektiriyor. Olası bir afette diğer illerden şehrimize yardımcıların ulaşacağı konusunda hiçbir endişemiz yok. Ama yeter ki biz depreme hazırlıklı olalım dedi.
Son yaşanan depremlerde edindiğimiz tecrübe, deneyimlerimizi bir araya getirerek bundan sonraki afetlere hazırlık anlamında fikir alışverişi yapmaktan son derece memnun olduğumu ifade ediyorum. Hakikaten Afetlere hazırlık çok yoğun bir işbirliğini, birlikte çalışmayı, birlikte hareket etmeyi, yardımlaşmayı gerektiriyor. Bunu son yaşadığımız afetlerde de gördük. AFAD'ın sisteminde afetlere hazırlık 3 safhadan oluşuyor. Bir afet öncesi, afet sırası ve afet sonrası. Risk azaltma planlarımızda zaten bu bütün süreçler öngörülüyor. Fakat biz bu planları hazırlarken yaşadığımız deneyimlere bağlı olarak hazırlıyoruz. Yani bilgi dağarcığımız yaşadıklarımızdan oluşuyor. O bakımdan bundan sonraki planlarımızda bu yaşadığımız deneyimlerden yola çıkarak ihtiyaçları, eksiklikleri ve gücümüzü çok iyi planlayarak çok daha etkin müdahale edebilecek ve deprem sonrasında da iyileştirme çalışmalarını çok daha iyi şekilde yapabilecek biçimde oluşturmamız gerekiyor. İşte bu büyük depremlerin bize kazandırdığı tecrübe bu olacak inşallah. Biz sadece Isparta olarak bölgeye 133 tane iş makinesi gönderdik. Özel sektör, belediye, il özel idaresi, bu iş makinesi dediğimiz bizzat o enkazların kaldırılmasına, vatandaşlarımızın kurtarılmasında çalışan iş makineleri. Bunun haricinde 220 civarında diğer araçlar, diğer küçük kurtarma araçları veya personel sevkiyatında kullanılan araçlar, küçük makineler, bunları gönderdik. Yine 370 civarında da yardım tır ve kamyonu gönderdik burada. Yardım malzemesi, temel ihtiyaç malzemeleri bölgeye ve orada bulunan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına bir nebze olsun ilaç olmuş olduk. İlimize yaklaşık 18-19 bin civarında depremzede geldi ilk andan itibaren. Tabii bunlar sirküle oldu. Bir süre sonra bir kısmı geri döndü. Yurtlarımızda barındırdık. Vatandaşlarımız onlara evlerini açtılar. Hanelerini paylaştılar, yemeklerini paylaştılar. Ve evi olan vatandaşlarımız, müstakil evi olan, verebileceği evi olan vatandaşlarımız evlerini tahsis ettiler. Evin yuvan olsun kampanyası çerçevesinde bir yıl kira almaksızın evini tahsis eden kardeşlerimiz oldu. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyoruz. Şu anda da yaklaşık 9.000 civarında depremzede vatandaşımız halen Isparta'da yaşıyor. Biz onların ihtiyaçlarını karşılamak için tekrar elimizden geleni yapıyoruz. Gerek yurtlarda barınanlar, gerekse evlerde barınanlara belediyemiz gıda yardımı ve diğer yardımlar noktasında yardımcı oluyor. Afet birlik beraberlik gerektiriyor, kardeş olmayı gerektiriyor ve sürekli bir şekilde tetikte olmayı gerektiriyor, duyarlılık gerektiriyor. Bunu sergileyebilirsek Allah göstermesin başımıza bu sıkıntılar geldiğinde Isparta olarak diğer illerden, tüm Türkiye'den de yardımların ilimize ulaşacağından hiç şüphemiz yok. Ama yeter ki biz depreme hazırlıklı olalım.
Konuşmaların ardından Isparta Belediyesi'nin envanterine kattığı enkaz altında 50 metreye kadar canlı ısısını algılayabilen termal görüntüleme cihazı tanıtıldı.
Cihazımızı aynı şekilde sadece deprem bölgesinde değil, su altı faaliyetlerimizde de kullanabiliyoruz.